Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok e, şahane bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bir önceki videomda size <laughs> affedersiniz ama tam tanıtım yapamamıştım evlerimi. O oradaki çitli yer kalmıştı. Şimdi onu tanıtacağım size. Oradaki çitleri, oradaki atları, oradaki tavukları falan. Onları tanıtacağım. Şimdi yine uzun sürüyor. iki dakika. iki dakika uzun sürüyor. O yüzden biraz bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hala biraz bekliyoruz. Arkadaşlar biraz daha bekleyebilir misiniz? Sabırlı olun lütfen. Benim tablette Minecraft öyle açılıyor işte. Ama iki dakika daha bekleyin, yoksa yapacağım çünkü. Evet arkadaşlar girdik. Benim karakterim bu değil ki. Heh, tamam. Arkadaşlar giriyorum. Aynı moda giriyorum. Arkadaşlar bunu da sonradan tanıtacağım. Şu şu traktör e, craft'ı. İlk önce e, yarım kalan şey işimizi bitirelim. Sonra orayı anlatacağım size. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şunları okursanız Minecraft'ta daha iyi anlayabilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Başladık. Evet arkadaşlar, buraları tanıtmıştım. Hatırlıyorsunuzdur. Yani şimdi bu konuda bir de bir şey yok. Tamam, buraları tanıtmıştım her yere. Arkadaşlar şimdi yarışmadaki obsidyen duvar ve burayı tanıtacağım sizlere. Evet arkadaşlar, burada tüccar var. Tüccar kazıkçı mı diye bakıp videomuza başlıyoruz. Bakalım tüccar kazıkçı mı? Aa, güzel bir sürü şeymiş. Hmm, güzel. <coughs> Ama kazıkçı ya. Her neyse ben bir, bir, bir iki inek inek sütü alayım. Arkadaşlar affedersiniz ama tüccarda güzel bir şey vardı, onu alıyorum. Eyvah arkadaşlar affedersiniz. Hava durumu açık yapıyorum hemen. Yağmur yağdı. Hayırdır? Hayırdır? Kaç. Göremez ki. Hey. Gel buraya zombi. Ben onunla şey yapacağım. Evet arkadaşlar affedersiniz ama şey oldu. Şimdi tüccarlarımızla takas yapacağız. Yapabilirsek. İki zümrütü de aldım.
Tamam, diğerini de koyuyorum arkadaşlar. Bir zümrütü şunları merak ettiğim için alıyorum. Bir tane aldım. Tamam arkadaşlar, bu neymiş? Kır çiçekleri. Hmm, güzelmiş arkadaşlar. Tamam, şimdi başlayabiliriz. Sen de gidebilirsin. Arkadaşlar bir sonraki videomda Ultra Creeper yap yapacağım sizlere. Ve patlatacağım. Bir hem de bir sürü yapıp da göreceksiniz. Arkadaşlar çok heyecanlı bir video olacak. Veya başka bir şey de olabilir arkadaşlar. Onu gör bakacağız. Arkadaşlar burada küçük, burası çiftlik. İşte bu bu düz dünyadan bulduğum koyun, at, inek, tavuk hepsini getirdim. İşte bunlar da işte bunlar da da şeyler. Bayağı büyük yaptım. Çünkü her şey sığıyor. Aa, affedersiniz. Benim de şu tuş bir akıllı durmadı. Her neyse arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar buraları anlat, burayı anlatıyorum. Şimdi bunun içinde bunların en sevdikleri şeyler var ve yumurtaları. Ah, buğday seviyor bunlar. <coughs> Bunlar koyun. Bunlar da buğday. Bunlar da buğday tohumu. Tabii şey. Evet arkadaşlar, şimdi burada bunlar niye duruyor? Evet, bunları büyütüp burada. Aa, büyüdü. Bunlar böyle burada büyüyüp bazen besleyip büyütüyoruz. Sonra çiftleştiriyoruz. Mesela arkadaşlar ineği çiftleştirelim. Tamam, bir inek aldım. Bu ineği çiftleştirelim. Arkadaşlar gerçekten çok saçma ama çiftleşiyor. Göstereyim. Ay affedersin inekçik. Tamam arkadaşlar. Benim de şeyim dolmak üzere, dolmuş zaten. Bir daha alayım. Hemen arkadaşlar bir daha alıyorum. Tamam, birden başladı. Evet arkadaşlar. Bu iki, iki ineği çiftleştirmek için buğday lazım. Ay, kimmiş buğday isteyen? Evet arkadaşlar çok garip. Bakın arkadaşlar. Şimdi ortaya yavru inek. İşte bu yüzden bakın bir süre sonra bu yavru gibi böyle besleyemiyorsunuz bunları. Böylece bunların nesillerini çoğaltmış ve nüfusumuzu çoğaltmış oluyoruz. Arkadaşlar şimdi geri çekiyorum, merak etmeyin.
Ve, tamam. Arkadaşlar bunlar her yeri dağıldığı için burada şuraya koyup bir şey yapıyorum. Arkadaşlar buğdayı koymayı unuttum. Şimdi koyuyorum buğdayı. Bunları büyütüp çiftleştirmem gerek. Çünkü çiftleştirmezse kendi büyüyorlar. Tamam. Şimdi kendini büyütmemeleri gerekecek. Küçük bu inekçik. Ay önce şey getireyim arkadaşlar. Tamam, bir inek aldım. Möcükler. İnekler möder biliyorsunuzdur herhalde. Evet arkadaşlar. Birazdan bırakacağım bunları. Birazdan bitecek çünkü yeni zamanım kısıtlı. Bu yüzden bakın arkadaşlar. Bu büyüyünce artık bu büyüyünce bununla bu bir çiftleşiyor. Aha! Yeni inek. Evet arkadaşlar, bunları koyunlarda da gözlemleyebilirsiniz. Ama sadece iki dakika sonra kapatacağım bunu. O yüzden hemen yapıyorum. İnek minek umursamadan. Evet arkadaşlar, orada bir tav yavruydu o. Tavuk ama büyümüş. Tavuklarınki bir başka oluyor. Onlar yani zarar görür. Onlar da inekler gibi kırmızı olacak değil. En çok tavuk gibi gözüküyor ama diğerlerinden de çok var. Var. Tavuklu her şeyi iki katlı yaptım. Çünkü arkadaşlar bu, bu sandıkların üstünden uçabiliyorlar bunlar. Normalde şey oluyor. Hepsini o yüzden. <coughs> Bakın arkadaşlar öyle. Tamam. Allah, buğday koymayı unutmuşum arkadaşlar. Affedersiniz. Şimdi arkadaşlar son şunları da çiftleştireyim, sonra şu ata geçeceğim. Ve sonra da bitireceğim. Arkadaşlar buğday tohumu veriyorum. Ve çiftleşme başladı. Küçük tavukçuk. Küçücük. Ünlü F B, yeni markamı dislike'lı T S. Ya şey bende var.
Evet arkadaşlar. Evet keledoş. Arkadaşlar. Arkadaşlar size bir tane size arkadaşlar kaç tane taşıyabileceğinizi göstereceğim tasmayla kaç tane canlı. Ay. Bunu. Eyvah. Ha, elimde tasma olmadığı için bağlayamıyorum. Evet arkadaşlar. Bütün tavuk böyle taşıyabilirsiniz. Hatta daha fazla bundan. Ve tavukları indiriyoruz. Ne bıraktım. Evet arkadaşlar, artık şu yavrucuğu da büyütüp burayı boşaltıyoruz. Arkadaşlar affedersiniz. Şu yavrucuğu da büyütelim. Hadi bakalım. Gel bakalım yavrucuk. Tüm koyunlar ve ineklerin dikkatine. Tüm koyunlar ve ineklerin dikkatine. Restart T S. Ay, affedersiniz arkadaşlar. Bir an takıldım. Aslında bu şarkıyı söylemiyordum. Bir anda takıldım. Arkadaşlar sonra birkaç dakika kaldı. Yoksa çok kötü olur. Arkadaşlar bu atla da böyle geziniyorum işte. Evet arkadaşlar, sonra yapı videosunu sonra çekeriz. Şimdi herkese hoşça kalın. Hoşça kalın. <coughs> İyi günlerinizi diyelim. Allah rahmet eylesin.